Evet, herkese selamlar değerli dostlar. İDDAANAME TV YouTube kanalımıza hepiniz hoş geldiniz. Bugün 9 Eylül karşılaşmalarıyla karşınızdayız. 3 mücadele seçtim bugün için. Dileyen dostlarımız alıp değerlendirebilirler. Arkadaşlar hemen hatırlatmalarımızla başlayıp maçlarımıza da geçelim isterseniz. Hoş geldiniz İlker Bey. Biliyorsunuz arkadaşlar, VIP büyük bir kampanya yaptık. VIP gruplarımızı geçen seneki Star Paket ve genel grubumuzu tek bir çatı altına topladık. Hani 5000'lik, 2000'lik, 1300 TL'lik grupları tek bir çatı altına topladık. Aylık sadece 900 TL'ye 4 grubumuza dalıyoruz. Böyle bir kampanya yapalım dedik. 2025-2026 sezonu boyunca değiştirmeyeceğiz ücretini. Aylık 900 TL olarak kalacak arkadaşlar. Herkesi de bekleriz. Zaten müthiş bilgi var. Sağ olun. Neredeyse 500 kişi, 600 kişi grubumuzda var. Kampanya süresini çokça sordunuz. Yani bu sezon boyunca fiyatı değiştirmeyeceğiz. O şekilde kalacak arkadaşlar. Aylık 900 TL ve bir de sponsor WhatsApp grubumuz var arkadaşlar. Sponsorumuzun kurduğu WhatsApp grubu var. Orada editör arkadaşım ve ben ara ara ki editör arkadaşım canlı tahminler paylaşıyor. Kuponlar paylaşıyor. Ben ara ara kuponlar paylaşıyorum. Orada da güzel işler başarıyoruz. Ücretsiz arkadaşlar. Ücretsiz. Sadece iddaa.com'dan oynamanız ve bayi olarak da bayimizi seçmeniz yeterli. Aktif olduğunuz müddetçe de grupta kalıyorsunuz. Herhangi bir ücret ödemeden. Bilgi almak isteyenler bu konuda veya VIP gruplarımıza veya ücretsiz grubumuza gelmek isteyenler alt yazıda, bak, kırmızı bantta alt yazıda iletişim numaralarımız var arkadaşlar. Alt yazıdaki iletişim numaralarımızdan yazabilir. Daha detaylı bilgi alabilir. Gruba alırız kendisini ücretsiz bir şekilde iddaa.com'dan oynuyorsa, sponsorumuzu seçmişse bize bir ekran görüntüsü atıyor. Hepsi bu. Gruba alıyoruz ücretsiz bir şekilde. VIP gruplarımıza da gelmek isteyenler yine aynı numaradan yazabilir.
Ligler başlasın artık demiş İlker Bey. Evet. Evet, yani şöyle, hani milli maçlarda çok bir sürpriz yaşanmadı. Ne kadar favori varsa kazandı. Hatta Spor Toto programı da iyi ki çekmemişiz. 15 bildim. Ben de 15 bildim. Zaten Türkiye'nin hepsi 15 bilmiştir. Hatta belki topluluk sekmesine atarım. Yani pek de bir şey vermedi. 133 TL. Ama işte oran yok. Hani son 3 gün işte şu kazanır, şu kazanır, şu kazanır deyip 3 günlük yayın yapsaydık hepsi geliyor ama oran yok. Burada oran ve bulmaya çalışıyoruz. Mesela milli takımımız. Milli takımımızın ben kesinlikle böyle oynamayacağını düşünüyordum. Kesinlikle. Cansız, hareketsiz bir maç olur dedim hatırlıyorsanız. Çünkü aklı olan, beyni olan, bir beyin taşıyorsan İspanya yani o İspanya, o San Marino değil. O gördüğün boğa yani inek değil o inek değil. İneğe benziyor ama boğa. Yani sen Gürcistan'la ne bileyim Slovenya'yla, Slovakya'yla, San Marino, Andorra'yla oynamıyorsun. İspanya'yla oynuyorsun. Yaslanır diye düşündük. Geriyi dörtler falan, ileriye bir otobüs çeker, ileriye de birkaç adam kor orada pres falan. Dönen topları en fazla bir tane yeriz, iki tane yeriz. Böyle düşünüyordum. Abi dörtlü, bizim geri dörtlü orta sahaya yakın oynadı. Ya Andorra ile oynuyorsun sanki. Geri dörtlü orta sahaya yakın oynadı. İspanya'nın attığı her uzun top kalecimizde. Yani ya gol oldu, ya kaleci çıkardı, ya out'a attılar ki zaten biraz da beceriksizlermiş. Yani onu falan rahat atabilirlerdi. Onu rahat atabilirlerdi. Sen kimle oynuyorsun? İspanya ile oynuyorsun. İspanya. Yani bunu kimse beklemiyordu. Hani daha biraz Gürcistan maçı gibi değil. Daha böyle geride falan oyunu topu rakibe veririz, savunma yaparız. Böyle bir beklentim vardı ki olması gereken de bu zaten. Yani ben hoca olsaydım, milli takım hocası böyle oynatırdım. San Marino'yla oynuyormuş gibi ileride bas. Ha, o İspanya ise ben de Türkiye'yim. Allah Allah Allah. Ne oldu? 6 tane yedik. Daha fazla da yerdik. Çok saçma. Bilmiyorum abi. Yani bu seviyede bir hocanın böyle oynatmamalı. Bu seviyede bir hoca bunu düşünebilmeli yani. Bunun dışında hepsi düz işte. O yener, bu yener. 15'te 15 ben de bildim. Tüm Türkiye gibi Türkiye'de bilmiştir. Ama oran yok. Oran çıkarmaya çalıştık. Türkiye hani böyle oynar. Mantık yürüttük. Sesli düşündük. Oynaması gereken bu şekilde. Yoksa Rusya bahsimiz vardı. Geldi. Real Sociedad Cadiz maçı vardı. Bak 2,5 gol üstü 2.25'ti. Dedim yani bunu nasıl böyle açmışlar? Tamam hep maçları 0-0, 1-0 ama o maç öyle değildi. 3-3 bitti. Türkiye bahsimiz maalesef ki gelmedi arkadaşlar. Yamal'ın kaçırdıkları, hatta yazmış Serkan Bey.
Yamal atamadı. İlk yarı iki tane neti var. Bir tanesi %100'lük. Dağlara, taşlara, türbüne falan vurdu. Yani öyle oynarsan arka bomboş ya. Adamlar atıyor Allah Allah. Adam geliyor vuruyor. Geliyor vuruyor. Yani hani hocan diyelim ki aklı yetmiyor. Ya sen tecrübeli oyuncuların var. Hani arkadaşlar çıkmayın. Merih Demirel, Avrupa görmüş oyuncular var. Hani bunlar çıkmayalım artık. Biraz geride duralım. Hayır. Hücum. Ya 6 değil 10 falan yerdik yani. Maçı izledim sinirden yani bazı pozisyonlarda böyle gözümü kapattım. Allah'ım gol olmasın falan diye. Yani gidiyorlardı ona falan gidiyorlardı. Sinirimden kapattım yani. Televizyonu kıracaktık artık. Adam yani aynen isteselerdi onu da atarlardı yani. Diyarbakır'a da selamlar olsun. Atarız inşallah atarız. Teşekkürler Arif Bey. Dilerseniz maçlarımıza geçelim değerli dostlar. İlk mücadelem Sırbistan İngiltere'yi konuk ediyor. Ben İngiltere'nin ilk yarı gol bulmasını bekliyorum arkadaşlar. Hani buna da güzel bir oran verilmişti. 1.72 riski karşılar diye düşünüyorum. Normal şartlarda İngiltere ilk yarıdan 1 değil 5 de atsa kimse şaşırmamalı. Riski karşılar dememin nedeni İngiltere. İngiltere hani Andorra'ya 2 atan İngiltere. Yani yorumu size bırakıyorum. Andorra'ya en az 4-5 tane. Andorra iyi oynadı, doğru oynadı falan. Hayır. İngiltere atmadı. Bu kadar basit. 2-2 daha 4. Andorra'ya İngiltere atmadı. Ama bu maçta atar diye düşünüyorum. İlk yarı Sırbistan'a karşı ilk yarı gol bulur bence İngiltere. Deplasman ilk yarı 0.5 gol üstü oran 1.72. Yani fena değil. Bu riski karşılar diye düşünüyorum. Değerli dostlar. İkinci mücadele Macaristan Portekiz. Portekiz'i izledim. Aman Allah, süper oynuyor. Yani Portekiz finale kalacak takımlar yani şöyle izlediğinde gidecek takımlar hemen hemen belli. Yani Portekiz de çok güzel oynadı. Bence kazanır ya. Hiç yani böyle sürpriz çıkar mı sanmıyorum. Çıkar, alır maçı diye düşünüyorum. 1.40 oranı var değerli dostlar. Portekiz galibiyeti bekliyorum. Estonya Andorra bence gollü bir maç olur. 2.5 gol üstüne de taşınır. İlk yarı 0.5 gol üstüne 1.35 oran verilmiş arkadaşlar. Bence bu alınır. Yani ilk yarı bence %70-80'ler en az. Ben gol çıkar diyorum bu karşılaşmada. Hatta 1 değil 2 de çıkabilir. Bakın.
Hani iki takımı da kafamızda oynadığımızda bence gol sesi çıkar. 2.5 gol üstü de ekstradan denemek isteyenler deneyebilir. İlk yarı gol sesi çıkar. 1.35, ilk yarı 0.5 gol üstü burada tercihim. Hatta bir kupon, bu 3 maçı bir kupon haline getirirsek 3.25 oran ediyormuş arkadaşlar. Sırbistan, İngiltere deplasman ilk yarı 0.5 gol üstü. Macaristan, Portekiz maç sonu 2. Estonya, Andorra ilk yarı 0.5 gol üstü. 3 mücadele 3.25 oran yapıyor. Dileyen dostlarımız değerlendirebilir arkadaşlar. Umarım başar. Bence de İngiltere ilk yarı gol bulur diye düşünüyorum. Her yerden geldiler. Aynen. Manşet buydu. Manşet bu. Her yerden geldiler. Bir adam abi sen İspanya ile oynuyorsun, İspanya. Ya bu hoca Mars'tan falan mı geldi? İspanya'yı bilmiyorsa anlatsınlar yani bunlar İspanya'yı. Teşekkürler Murat Bey. İzmir'den selamlar. Buradan da İzmir'e selamlarımızı gönderiyorum. İzmir'de bir internet kesintisi varmış galiba. Bugün gruptan dostlarımız da yazdı. İzmir, İstanbul buralarda oturan dostlarımız internetle alakalı sorunlar var falan diyordu. Grupta paylaşımlar yapıyoruz. Aklıma geldi söyledim. Evet. Serkan Bey hoş geldiniz. Başarılar dilerim. Teşekkür ederim. Yavaş yavaş yayını sonlandıracağım değerli dostlar. Bir yayının daha sonuna geldik. Başka bir yayında görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.